Anne hadi hazır mısın?
Neye kızım?
Gömeceğiz.
Ay sıra bende değil mi? Tamam o zaman ben şu ayaklarımı uzatayım. Sadece ayaklarımı yapın olur mu?
Tamam. Anne.
Yoksa ben dayanamam.
Hayır, hepsini yapacağım.
<laughs> Yok sadece bacaklarımı yapın tamam. Hadi.
Anne.
Heh. <laughs> Ayaklarımız içine. Ya annem ne yapayım? Kendi kalkıyor. <laughs> Dur sokayım. Hadi yap. Hadi doldurun. Oo, bacaklarım da yandıydı güneşten. Of, toprak ne biçim yakıyor. Çabuk hızlı yapın o zaman. Hadi şu alttaki ıslak kumlar gelsin.
Tamam.
Ay.
Sen o zaman su dökeceğiz.
<laughs> Oy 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 oy.
Evet.
Kızlar ben dayanamıyorum. Çok yanıyor. Miray sen iyi yattın kızım kumun üstünde.
Annem ben de cüdük. Yeter mi anne?
Dolmadı ki daha. <laughs> Vallahi siz iyi durmuşsunuz. Ben bir bacağıma dayanamadım bak. Aferin benim dayanıklı güçlü kızlarıma. <laughs> Hadi az kaldı. Oh. Ama sonradan insan alışıyor.
Evet. Ay, parmakların çıktı.
Sıcaklığa alıştım bak. Oh iyi bile geldi ya, rahatladım. Gerçekten rahatladım.
Heh. Su dökeceğim sana.
<laughs>
Çünkü sen bize su dök.
Ya Miray. Nereye dökeceksin?
Kumlarına.
<laughs> Kumlarımı suluya. Aa, oh iyi oldu, dök dök. Dök ısla. <laughs>
Aa! Simay ne bu?
Ne buldun? Bakayım Simay. Deniz taşı mı buldunuz? Deniz kabuğu mu?
Evet.
Onu da süs koy buraya gel. Süs yapalım. <laughs>
Ben de.
Ayaklarıma iyi geldi Miray.
Ya ben de. Ben su alıp geliyorum.
Bak su dolduracak şişeye.
Ay.
<laughs> Şunların koşuşa bak ya. Geldiniz mi?
Evet.
Ne oldu Simay? Tamam sen de oh ayağıma. Oh oh oh. Dök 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 dök. Dök ayaklarıma.
Çok.
Bir de Simay sen doldur getir suyu. Hadi kızlar.
Dar ben.
Biraz hizmet edin bana hadi. İyi geldi ayaklarıma. Oh ne güzel esti.
Koş kızım, koş koş koş. Gel.
Annem ama şu.
Yumuşacık öyle mi? Gel. Dök bakalım. Dök. Ayaklarıma dök, ayaklarıma. Oh, dök dök kızım, ayaklarıma niye dökmedin?
Babaanne de.
Bir daha mı getireceksin?
O çocuğu ablam gitti.
<laughs> Sonunda ablam gitti diyor. <laughs> Ablan orada bekliyor. Hadi getir sen. Ne getir? Ama kızım o çok pis su. Nereden buldun sen onu? Niye temiz yerden doldurmadın biraz ortalara gidip?
Tamam gitme gitme gel.
Gitme artık, gel onu dök bari, gel. Tamam dök. Ama bir dahakine öyle pis doldurma, tamam mı? Koy dök hadi, ayaklarıma dök, ayaklarıma, ayaklarıma. Kız ayaklarıma döksene. Oh.
Açık dursun kızım, elleme elleme.
Oh. Aa, dibine ne olmuş? Çamur doldurmuş. Kum dolmuş dibine. Git yıka hadi. Denizde yıka, yürü. Şu popişe bak hele. Nasıl koşuyor? Evet, şimdi sırada Miray var. Miray lütfen ayaklarıma dök. Simay hep toprağa döküyor kuma. Oh. Evet, aferin kızım ya. Sen biliyorsun bu işi. <laughs> Ne? Ne yapacaksın? Kafama dökme, hayır.
Olmaz olmaz.
Miray hayır, Miray hayır, yapma lütfen. Tamam, ayağıma dök. Gel kızım. Oh. Tamam, gel bu tarafa. <laughs> Tamam, bence bu kadar yeter. Ben de pes ediyorum artık. Hadi siz oynamaya devam edin. Takın simitlerinizi. Simitlerinizi takın, oyuna devam. Yine geliyor. Geliyor yine. Bitmez artık Simay'ın. Yok atma anneciğim, yeter. Tamam.
Yine bir istiyorum.
Benden bu kadar Simay, bitti artık. Tamam, ben çıkıyorum artık.
Hayır.
Oh. Şuna bak ne yaptılar ya. Kumdan kale olduk resmen.
Baba.
Tamam ben çıkıyorum. Miray, Simay kolluğun gidiyor. Yakala onu denizde hadi.
Miray koş, Miray onu al gel.
Koşun kızlar. Yakala Simay hadi. <laughs> Alır alır onlar.
Miray al onu.